Web sitenizin yeterince güvende olduğuna ne kadar eminsiniz? Her geçen gün saldırı yöntemlerini çeşitlendirmekte olan hackerlar, ağ güvenlik açıklarından sisteminize erişerek web sitelerinizde kaynak kodu, veri sahteciliği, web sayfası tahrif saldırısı gerçekleştirebilir veya normal gibi gözüken web sayfanızdaki içerikleri siz farkında olmadan değiştirerek itibara zarar verecek mesajlar yayınlayabilir, hedefteki kurum ve kuruluşları büyük ölçüde hasara uğratabilir. Güçlü bir güvenlik politikasına sahip olan kurum ve kuruluşlar dahi günümüzde internet trafiğini bozan ve hatta üretimi durduran büyük boyutta web sitesi saldırılarına uğramıştır. Sadece dışarıdan gelen saldırılar değil, kurum içindeki kullanıcılar tarafından da bilgi güvenliği olayları yaşanmaya devam etmektedir. Web sitelerinize yapılan başarılı hacking saldırılarında şirketinizin imaj ve güven kaybına uğramasının yanı sıra verilerinizi tekrar kurtarmak büyük ölçüde uğraş, para ve zaman kaybı yaşatmaktadır. Kapsamlı web güvenlik çözümü olan WARSS, uğrayabileceğiniz maddi ve manevi hasardan korunmanız için bilinen önlemler yerine web sitesi tahrif saldırıları, web sunucusu kaynak kodu veri sahteciliği, dijital içerik ve dosya değişikliği gibi saldırılara karşı değiştirilen web sitesi kaynaklarını gerçek zamanlı olarak anında orijinaline geri yükler. Bu sayede fazla iş gücü ve çaba gerektirmeden kesintisiz hizmet ve etkili koruma sağlar. Ayrıca WARSS, kolay kullanımıyla güncelleme ve sürüm yönetimi, yetki yönetimi, harici sistem ve arayüzde bildirim, istatistik rapor, kaynak kullanım ve ortam ayarları, web baz günlük analizi ve saldırgan I P raporu edinebilir. Sadece web sunucularında değil, bulut bilişim desteği de sunan WARSS ile Scale In Out, Docker Container desteği, geçmiş yönetimi, olay çoğaltma yönetimi ve benzeri gibi V M destek özellikleriyle bulut bilişim ortamlarınızda da web güvenliğinizi arttırabilirsiniz. Siz de WARSS'la web hizmetlerinizi hasara uğramadan önce koruyun.